Evet, az önce de bahsettiğiniz gibi birçok proje saydınız. Yapılmış ve yapılmakta olacak olan projeler arasında kadınlara da yer vermiş olduğunuzu dile getirdiniz. Bu e, kadınlara yönelik projeyi biraz daha açabilir miyiz? Zaten duyurmuş oldunuz kadınlarımıza da. Nasıl tepkiler alıyorsunuz konuya ilişkin?
Ben bir konuda hakkı teslim etmeyi istiyorum ki özel sohbetlerimde de ben bunu her defasında gündeme getirmişimdir, dile getirmişimdir. Özellikle Sovyet blokunda, eski Sovyet blokunda, şimdiki Bağımsız Devletler Topluluğu'nun geneline baktığımız zaman iş hayatında kadınları çok etkin olarak görebiliyoruz. Yani C E O'luğunu üstlenmiş oldukları birçok şirket var kadınların. Pazarda çok yoğun bir şekilde kadınları görebilirsiniz B D T ülkelerinde ve Türk Cumhuriyetlerinde. Kadın her sahada çok etkindir. Bu belirtmiş olduğum coğrafyada. Biz bundan yola çıkarak bir hareket tarzı ortaya koymak istedik. Ve biraz da orada iş adamları derken aslında iş adamı ifadesi de yavaş yavaş kaybolmaya başladı. İş insanı deniliyor. İş insanı denildiği vakit bayan da olabilir içerisinde, erkek de olabilir. Ama iş adamı dediğimiz zaman öyle bir klişeleşmiş bir yapı var. Sadece erkeklere mahsus bir durumdur. Oysa ki iş adamı dediğimiz zaman kadın da o hinterlandın içerisinde olabilir, erkek de o hinterlandın içerisinde olabilir. Biz bu manada tepkiler aldığımızdan dolayı, siz sadece erkeklere yönelik etkinlik yapıyorsunuz diye bir tepki aldığımızdan dolayı biz de iş kadınları diye bir ayrı forum oluşturalım dedik ve bunu da genelde değil de sadece Türkiye ve Kazakistan özelinde değerlendirelim düşüncesine sahip olduk ve bu konuyu da biz Kazakistan Ankara Büyükelçisi Sayın Profesör Doktor Canseyit Tüymebayev Beyefendi'ye açtık. Kendisi de büyük bir memnuniyetle böyle bir projenin içerisinde büyükelçilik olarak olacaklarını ifadelendirdiler ve konuyu daha e, geniş bir boyutta değerlendirdik ve bunun nerede e, başarılı olacağını da üzerinde çalıştık. E, en son Antalya'nın Alanya e, bölgesi noktasında karar verdik. İnanıyorum ki yapacağımız bu etkinlik iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilere de bir nebze de olsa katkı sağlayacak diye düşünüyorum.